Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's ikiden karşınızdayım arkadaşlar. Ben <clears throat> yıllar önce Night dörde geldim ama sizleri kırmayıp New Game'den başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ee, Help Wanted. Evet, kısaca her zamanki şey. E, bu arada videomuza like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini de çın çın açmayı unutmayın. Evet, başladık. Şu anda birazcık yüksek sesle konuşuyorum. Çünkü sesim bile şu anda da az geliyor olabilir ama ben şu anda gerçekten bayağı bir bağırıyorum. Mesela hafiften bağırayım mı? Evet arkadaşlar, şu an sesim çok güzel geliyordu. Of of, özlemişim şu Night'ı yani. Kaç yıl önce oynamıştım var ya. Kapatıyorum şunu, kapatıyorum. Din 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 din. Ah, çok sıkıcı. Burada şimdi ben böyle boş boş bekleyecek miyim? Bir reflekslerimize bakalım. Atıyorum odaya bir karakter girdi. Hop. Çık çık. Refleksler tamam. Onu bitireceğimi pek düşünmüyorum. Yani bitirebilirim. Pek zannetmiyorum. Eğer aşağıya açıklama yorumlara başka oynamak istediğiniz korku oyunları varsa arkadaşlar, ben kanalımda bilerek Minecraft yolu çektim ama ben Minecraft'ı bıraktım. Ben Minecraft'ı bıraktım. Aşağıya artık korku oyunları yazın. Yani ben artık ben maalesef ki Minecraft'ı bıraktım. Artık bana korku oyunları isteyin yani. Minecraft artık yok. Yani oynarım da belki videosunu çekmem. Ben bayağı hızlı yazdığım ve hızlı hızlı konuştuğum için Minecraft oynuyorum ama bu tuşlarda pek klavye hızına gerek yok. Mesela ben çok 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 hızlı yazı yazabiliyorum. Mesela ben beş saniyede altı, altı satır yazdığım vardır. Re- rekor kırmıştım bir defasında Türkiye'de. Oo, Night bir. <laughs> En sonunda, en sonunda. <laughs> Thank you. Saat iki oldu, şu açılacak. Şunu saracağım. Robotları gösteriyorum. Şuraya değil mi? Anam, anam arkadaki şey. Saat iki olduktan sonra açılıyorlar ya. Şimdi üç, iki, bir, saat iki. Yemedi. Yemedi. Birinci gece çok basit ya. Şimdi ben burada boş boş bekleyecek miyim? Arkadaşlar birinci gece e, bitirdikten sonra ikinci geceyi bitirmeyeceğim. Birinci gece zaten oyuna ilk başlayanlar direkt bitirirler. Direkt. E, bu arada yüksek sesle konuşuyorum. Siz bu oyunu e, hoparlörü full dinleyin.
Hop. Aha, iki oldu, tamam. Bunlar hareket etmeye başladılar. Zaten vente girdiğinde ses ses geliyor, o yüzden biz vente bakmayalım. Vente girdiğinde don. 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 Sesler geliyor yani. Bence çok <laughs> Orkun Işıtmak. Ne olur bana Orkun abi, ne olur bana telif atma, seni çok gördüm. Yani beş altı defa videonda gördüm. Videonu çekerken canlı canlı gördüm. Ama abi şöyle ah, bu ne bu ne bu ne bu ne? Ne olur telif atma abi. Ne olur. Takniğin izin verdi yapayım. Bu ne? Ben, ben bunu sarabiliyorum. Ay, ışık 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 var diye. Acayip tırsıyorum be abim ya oyunda. Tabii o kaç yıl önce, altı yıl. Adam niye zaten bu videoda tıklasın ki? Wow. Ama burada eksik var mı diye baktım da göremedim. Bonnie gitmiş galiba. Oo, direkt şansa buldum. Birazdan birazdan vente girecek. Büyük ihtimalle birazdan havalandırmaya girecekler. Wow. Ben zaten yıllar önce ben bu oyunu iki defa bitirdim ben. Yıllar önce. Kaç yıl önceydi? bir, üç, dört, iki. üç yıl önce bitirmişim lan bu oyunu. iki defa. Ya bir ya iki yani. Yüzde bitirdim de. Onun bitişinde şey vardı. Golden Freddy üstümüze geliyordu galiba. Ne vardı lan? Bitişinde finalinde bunun. Animasyon vardı bir tane. Ha hangi ne animasyon lan? Birisi gelecek birazdan. Sesler geliyor. Arkadaşlar tırsmayın. Gözlerinizi kapatmayın. Ve kapatabilirsiniz. Ne olur onlar reflekstir. Vücutta refleks. Ama ya. Benim zaten şarjım çok fazla var. Havalandırmaya gerek yine. Ha birisi geldi. Foxy mi? Foxy gelse ne kadar ne mutlu bana. Aa Toy Freddy. Hoş geldin. Bonnie Vent'e girdi. Bonnie Vent'e hoş geldin. Biraz tırsmaya değilim aslında. Hadi.
Tamam, bu Chica hiçbir şey yapmayacak. Nereden biliyorum? Çünkü dönecek dolaştık, vente gideceğiz. Bu ortadan yüzümüzü atlayamıyor. Buradan gidiyor şöyle vente giriyor. Sol vente giriyor da. Yani kamera beşe. Böyle böyle bekliyor, ondan sonra şu, şu tarafa gidiyor. Saat beşe zaten. Şu anda e, çok şey oynuyorum yani noob oynuyorum da. Night iki, üç, dört, beş gibi olunca zaten. Bu video buradan en az en az on like bekliyorum, yoksa ikincisini atmıyoruz. Bu mu girdi? Bayağı olmuş. Umarım bitecek. Hadi bakalım. Ben bir süre rahat olayım da çünkü. Zaten saat beş, hadi ya. Ben zaten altı olunca ben birazcık tırsıyorum. Burada şu anda atletle oturuyorum. Facecam yapamam o yüzden. Bir de düşünsene abi, video facecam'de oluyormuş. Olursa facecam'i blur yaparım. Blur. Blur. Yani sansür koyarım. Uf, uf. Bir ıslık çalacağım, mutluluk ıslığı. Bir dakika, olmadı. Daha Night iki yok aga. Hepinize lan video girip şey yap güzel. Yani heyecan yaptım. Evet arkadaşlar, videoma like atmayı lan, dur ya, videoma like atmayı, abone olmayı, hazır abone olmuşken bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer Night ikiyi geçmemi istiyorsanız on like atmayı, bir de yorum atmayı unutmayın ve bye bye.